Ben şu an yani biliyorum Hande ile bunu çok konuşuyoruz. Çok şanslıyız çünkü cidden çok inanılmaz bir ekiple çalışıyoruz ve onlar gerçekten yani bu diziyi iyi yapabilmek için elinden geleni yapıyorlar.
Evet. Ben geleni
O yüzden e, onlar şu an izleyemiyorlar çünkü çek- çekimdeyiz. E, ama e, iyi ki varsınız ekip. Sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. E, on...
Aa, biz aslında bu canlı yayında ne yapacaktık?
Ne yapacaktık?
Güven testi yapacaktık.
Onu şu an yapamayacağız.
Tüh ya.
Yapamayacağız şu an. Onu belki başka bir canlı yayında yaparız.
Evet. Evet. Ya deneyelim, deneyeyim mi?
Neyse. Aa, yok şu an yapmayalım Hande.
Okey.
<laughs> um, evet. Ee, biraz hızlı oluyoruz çünkü gitmemiz lazım.
<laughs> Gitmemiz lazım.
Ee, ama canlı yapmak istedik. Ee, artık bir ritüel oldu bu. Ee, bizim için de önemli bir şey oldu. O yüzden dediğimiz gibi inşallah bölümü beğenirsiniz. Ee,
Beğenirsin, yani kesin beğenecekler.
umarım. Ee, ama
Biz yorumlarınızı izleyeceğiz çünkü bu akşam biz de izleyebiliriz.
ve şey çok cool bir şey. on bölüm. on bölüm yani on, onuncu değil mi?
Evet, on bölüm oldu.
on, on üçüncü değil. onuncu bölüm. Ee, o yüzden şey on bölümdür birlikteyiz. on haftadır birlikteyiz. O yüzden iyi ki varsınız.
Bizim için değerli.
Aynı zamanda e, yurt dışındaki herkes, you guys are amazing.
Evet.
Thank you so much. We love you. We love you. The flowers we've gotten are fucking amazing. So thank you. Ee, iddia. The bet.
İddia.
İddiamız şu.
Evet. Basit gelmesin.
Çok <laughs>
Bizim için <laughs> basit değil. <laughs>
ee, birkaç iddia olacak ama ilk yapacağımız iddia ee, neydi?
Evet. Korkutmak.
Korkutmak.
Evet.
Ya ben Hande'yi korkutacağım ya o beni korkutacak.
Ve bunu ilk kim yakalarsa
Ama ilk kim korkarsa ki bunu ve yakalarsa e, ve sizlerle de paylaşılacak, değil mi?
bir onu bilmiyorum. <laughs> Nasıl korktuğum zaman.
O zaman e, kaybeden kişi, mesela diyelim ben kazandım ki o olacak. E, ben Hande'nin telefonundan istediğim fotoğrafı seçip paylaşabiliyorum.
İmkansız da. O da biraz zor ama <laughs> ama olabilir, evet.
Aynı şeyi de Hande yapabiliyor. Ve iddiamız o. O yüzden evet, e, birazdan bölüm başlayacak.
Ben de bu iddianın sonucunu merak ediyorum.
Bölüm kaçta başlıyor?
Merak etme.
sekizde başlıyor değil mi? sekizde Fox T V'de.
Evet, özetimiz Fox'ta.
Reklam. Ee, evet.
Ve
Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
çok öpüyoruz. Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Ee, cidden ekipçe çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmadınız. O yüzden um, we love you. Bye.
Bye bye.